İdrakte yol açmış geceden gündüze Allah. Güldürmesen öz gönlünü gülmez yüzü Allah. Dünyaya şafaklar gibi Tanrım sepelenmiş. Kalbin gözü yanmazsa görünmez göze Allah. Allah, biliriz cisim değil. Ya nedir Allah? En yüksek olan hakta, hakikattedir Allah. Dondunsa tekamül ve güzellikler önünde, derk et bu taaccüpte, bu hayrettedir Allah. Bildik, biliriz gizlidir insandaki kudret. Herkes onu fehmetmese acizdir o elbet. İnsanın ezel borcudur insanlığa hürmet. İnsanlığa hürmette, liyakattedir Allah. Gerçek de şu ki gizlidir her zerrede vahdet. Bir zerreyken külle kavuşmak ulu niyet. Gördüklerimiz zahiridir, batına nüfuz et. Batındaki cevherdeki fıtrattadır Allah. Fıtratta yatar sözde, sözün öz yükü fikrim. Seçmiş, seçecek daima tüyden tüyü fikrim. Ben bir ağacım, yaprağı sözler, kökü fikrim. Sözlerde değil, sözdeki hikmettedir Allah. İnsan, tepeden tırnağa sen arzu, dileksin. Nefsinde doyumsuz, fakat aşkında meleksin. Zulmün yüzüne hak denilen silleni çeksen, sillende mühürlenmiş o gayrettedir Allah. Cahil iner alçaklığa, öz kalbine inmez. Vicdandan eğer dönse de hayrından o dönmez. Zulmette, cehalette, adavette görünmez. İlgarda, sadakatte, muhabbettedir Allah.